Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kinetik kum oyun kumunu gösteriyorum. Ee, hatırladığınız gibi dün e, açılımını yapmıştım. Bir de e, şey aç, açılımını yapmıştım. Kumbara. Şimdilik kutusuna koydum. Gördüğünüz gibi kutusunda kinetik kum. Arkadaşlar bunun birazcık daha büyüğü vardı. Büyüğünü alsaydı şu anda kinetik kum buraya sığmazdı. Annem bana küçük olanı gösterdi. Ben de içine ne kadar e, yani bu kutuya ne kadar sığacağını öğrendim. O yüzden bunu aldım. Yani ucuz bu. Zaten bir şey değil. Neyse. Kardeşime de araba aldık. Bu arada benim okul arkadaşım bugün doğum günü. Ona da hediye aldık. Bu arada arkadaşlar ses geliyorsa bayağı özür dilerim. Zaten sabah video çekmeme izin verdi babam. Kamerada. Çok güzel rengi.
Eğilmiş bakıyor.
Ne zaten ben bazı videolarda görüyorum. Ses bayağı geliyordu yani. Öyle L P S Karamel T V'den. <sighs> Bu arada arkadaşlar bileniniz olursa ben hastalandım.
Evet canım.
Yani bilmiyorum yani nasıl hastalandığımı da bilmiyorum. Ağzım yara. Hastayım. Bunu ilk aldım arkadaşlar böyle değildi. Yani birazcık daha sertti. Çünkü ilk aldığım an ya. Şimdi birazcık daha oynadım oynadım yani böyle oldu, yumuşak yani akıyor. Bakın zaten bunu böyle çektiğimizde direkt akıyor. Zaten normal slime gibi uzamasına gerek yok. Ama arkadaşlar bu arada kinetik kumların özelliği yok. Sadece bir özelliği var. O da uzaması ve uzaması yani. Ya uzaması derken şöyle şey olması. Neyse anladınız siz. Huhu. Çok güzel. Ben ne saçmaladım şimdi. Bak telefona geldi ya. Bak elimde de var ya. E arkadaşlar bu arada hani diğer açılım videomda size söylemiştim ya hani böyle miniş getirelim kinetik kumla oynatalım falan diye. İşte hani çileği kullanmıştık hatırladıysanız. E, çileği orada görmüşsünüzdür.
Minişyan. Bu arada arkadaşlar ben e, Minişyan'ın adını tam koyamıyorum ya. Karıştırıyorum adlarını. Videoda böyle adları karışıyor. Siz de biliyorsunuz gibi bazıları da yükleniyor. Ama bilmiyorum nedense. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar atmayı unutmayın.